Selam gençler. Ne habersiniz? Gece uyku tutmadı. Biraz maç izledim. Diş ağrısından. E, bu hafta Strickland Hernandez kartı var. Üst kart iyi diyelim. İyi olsun. Alt kartta da ilgimi çeken bir iki tane maç var. Kısaca üstünden geçelim diyorum. Alt kartta Ramiz Brahimaj, Punahele Soriano maçı ilgimi çekiyor. Neden? E, Ramiz Brahimaj güçlü bir adam ama Punahele Soriano tam bir knockout artist dediğimiz tipten. E, Ramiz'in, Ramiz'in, Ramiz mi Ramiz mi? Ramiz'dir herhalde, değil mi? E, Ramiz'in yakın zamanda kazandığı çok etkileyici bir galibiyet yok. Ama en büyük isim olarak Austin Vanderford gösterilebilir. E, Punahele Soriano Medic miydi? Evet, Medic'i, Uros Medic'i nasıl knockout ettiğini hatırlıyorsunuz. Doğru bilmekten gurur duyduğum bir maçtı. Tam beklediğim gibi knockout etmişti. Adamın elleri ağır. E, Dustin Stoltzfus'a submission'la yenilmişti. Roman Kopylov'a da T K O ile yenilmişti. Ama seviye olarak Ramiz Brahimaj'dan daha ileride olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu maçı alacağı kanaatindeyim arkadaşlar. E, diğer maça geçecek olursak dikkatimi çeken e, Ode Osbourne Alibi İdris maçı. Ode Osbourne çok formsuz. on üç dokuz olmuş bakın. Son altı maçının beşi falan kayıptı. Alibi İdris alacaktır diye düşünüyorum. Chidi Njokuani Carlos Leal maçı var. Carlos Leal bence yetenekli bir adam. U F C'ye ilk geldiğinde e, kısa zamanda bir maça çıkmıştı, hatırlayacaksınız. E, Fakhretdinov maçı. Bunu niyeyse buraya yazmamış Google. Fakhretdinov maçı vardı ve hatta bence Rinat Fakhretdinov maçını kazandı Carlos Leal. Hakemler Rinat Fakhretdinov'a verdi. Carlos Leal o maça üstelik kısa sürede hazırlanmıştı. Başka bir organizasyondan gelmişti. O yüzden ben yetenekli olduğunu biliyorum. E, sadece Carlos Leal'in şanssız bir anı oldu. O da nedir? E, Muslim Salikov'la dövüşürken, içeri girerken çok kötü yakalandı. Ve Muslim Salikhov artık yaşlanmış bir adam. Zaten yirmi altı June, July, yirmi altı Temmuz'da olmuş bu. yirmi altı Temmuz'dan sonra Muslim Salikhov bir kere yenildi. Kötü yenildi hatta, değil mi? Evet, Uros Media hatta. Orada da Muslim Salikhov'un yaşlanmaya başladığını gördük. Yani demem o ki Carlos Leal'in bu maçı normal şartlar altında alması gerekiyor. Njokuani'den çok daha üstte bir dövüşçü olarak görüyorum kendisini. Njokuani'nin reach avantajı var ama Carlos Leal kadar iyi bir striking'i yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Ayakta geçecek diye umuyorum ve Carlos Leal alacak.
Şimdi gelelim anakarta. Anakartta Zachary Reese, Michel Pereira. Bir zamanlar büyük umut beslediğimiz, geçen seneye kadar bir anda gözden düşen kardiyosuz Michel Pereira. Şimdi Zachary Reese'in mazisine baktığımızda e, kimle dövüşmüş ki diyorsunuz? Cody Brundage'e yenilmesi, hadi Medina çok sabit bir hedef, yenmesi kolay. Diğer U F C dövüşçülerine nazaran diyelim. E, dikkatimi çeken ne var? E, Azamat Bekoev'e yenilmesi değil de şu Cedric Dumas maçında kasığına bilerek vurması. Ben bilerek vurduğunu düşünüyorum. E, niyeyse burada diskalifiye olmadı. No contest dediler. Bence diskalifiye edebilirlerdi. Sonrasında Jackson Mc-, McVeigh maçını kazandı. E, pek etkileyici değil ama kalıplı bir adam. İri bir adam. Reach'ine bakın. Michel Pereira'dan on santim daha ileride. Daha uzun boylu. Dahası e, Zachary Reese tekmelerini seven bir adam. Michel Pereira da tekmeci. En son maçında Michel Pereira'nın nasıl yakalandığını hatırlıyorsunuzdur. E, Kyle Daukaus çıkarken dışarı çıkan Michel Pereira elleri aşağıda sağ ile yakalamıştı, değil mi? Sağ ile yakalayıp indirmişti. Böyle bir darbeyi beklemedi Michel Pereira. Zaten en çok canınızı yakan da görmediğiniz saldırılar oluyor. E, Michel Pereira'nın bu maç üç round olacak zaten. üç round dayanıp dayanamayacağından emin değilim. E, dahası Zachary Reese'in tekmeleri çok güzel. Southpaw dövüşüyor. Michel Pereira güzel bir tekme tekvando maçı izleyebilir miyiz diyorum. En az bir round. E, her halükarda Zachary Reese'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Ya kardiyosuyla kazanacak e, ya da T K O ile kazanacak. O tekmeler Michel Pereira'nın canını yakacak diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Jacob Smith, Josiah Harrell maçı. Jacob Smith bir süredir U F C'de, çok büyük isimlerle dövüşmüyor ama U F C'de. Niko Price'i yenmesi. Bu maç güzeldi mesela. Burada Jacob Smith'in gerçekten güzel bir striking tekniği olduğunu görebiliyoruz. Preston Parson. Onun dışında Contender serisinden gelmişti. Daha önce de L F A miydi orası? Kim? Fury. Fury diye bir organizasyonda dövüşmüş. Ee, karşısındaki Josiah Harrell ise iki sene önce, doğru hatırlıyormuşum ben, e, Jack Della Maddalena'yla dövüşü olan ancak beyin tomografisinde beyninde sorun çıktığı için o dövüşü iptal olan, hatta U F C'ye gelişi iptal olan bir dövüşçü. Hatta üşenmedim, adamın hastalığına bakıyorum. Moya Moya disease. Moya Moya hastalığı.
E, beyindeki kan akışının e, kan pıhtıları nedeniyle engellenmesi. Böyle bir hastalığı var. Bu adamda bu varmış. Bu yüzden U F C göndermişti daha başlamadan. İlk maçı olacak Jack Della Maddalena'nın. Hatta bunu da kısa sürede kabul etmişti. Ama daha başlamadan gönderdi. Sonra ne yaptı Josiah Harrell? Ne yapmış yani? Şuradan baktım Tapology'den. Sonra Josiah Harrell gitmiş. E, L F A'de dövüşmüş. Sonra gitmiş Combat League. Öyle bir yerde dövüşmüş. L F A'ye geri dönmüş falan filan. Kemer kazanmış ama bunların hep yerel organizasyon. E, ben iki tane dövüşüne baktım. Kafa hareketleri çok iyi değil. Takedown'u fena değil. E, ancak bu beyin hastalığı iki sene sonra nasıl düzelmiş? O kafamda gerçekten bir soru işareti. Burada bir sıkıntı çıkmasından da korkuyorum. Josiah Harrell'ın bir maçında adamı takedown'la kafesin dışına alıyor. Kafes kapısı kırılıyor falan. <laughs> Öyle bir organizasyonda dövüşüyor ki. E, Jacob Smith ne zamandır U F C'de. U F C'nin tornasından geçmiş bir dövüşçü. Bildiğim bir sakatlığı da yok. Josiah Harrell'ın izlediğim iki maçta bir tanesinde kazandı zaten de diğerinde ikisinde de aslında ha-, kafa hareketi çok yavaştı arkadaşlar. Sadece hastalığından ötürü demiyorum yani. O geçirdiği rahatsızlıktan ötürü değil. Kafa hareketleri genel olarak pek kullanmadığı bir şey gibi. Jacob Smith de kafa avlamayı sever. Ben yakalayacağını düşünüyorum Josiah Harrell'ı. Ground and Pound'u da etkileyici Jacob Smith'in. İlla ki takedown'la almak zorunda da değil. Ee, hani üstten overhand right fake gösterip sol alttan çekmesi var Jacob Smith'in. Yapabilir Josiah Harrell'a. Yer mi bilmiyorum ama kendisi. O yüzden Jacob Smith'in almasını bekliyorum. Bir sonraki maç Sergey Spivak Ante Delija maçı. Ya Sergey Spivak acayip çaptan düştü bence. Şunları kapatayım. Gittim e, Josiah Harrell'ın röportajını dinledim. <laughs> Size söylemeden önce. Birkaç ay önce yaptığı bir röportaj buldum. Ne yapıyormuş falan diye çok bir şey söylemedi orada. Detaylandırmadı. Neyse, Sergey Spivak çaptan düştü dedik. Neden? Ciryl Gane'a yenildi. Sonra Derrick Lewis'i submit etmesi var. Marcin Tybura maçı çok iyi olmasa da Marcin Tybura'yı yendi ilk roundda. Sonra Jailton Almeida maçında Jailton Almeida'yı bize yıldız gibi gösterdi. O kadar kötü bir performansı vardı ki Sergey Spivak'in bu maçta yenilirken. Jailton Almeida gümbür gümbür geliyor diye ben kendim söyledim. Hatırlıyorum. Geçen sene. üç yüz on bir. Geçen sene bu zamanlar.
Sonra Waldo Cortes Acosta gibi sadece bir eli olan, el üstünden sağından başka bir hareketi olmayan dövüşçüye de yenildi. İyi başlamıştı. Sonra kondisyonunun yetmediğini gördük bu arada. Zaten hafif yağlı bir vücudu var. İnsan hiç idman yapmıyormuş gibi bir düşünceye kapılıyor Sergey Spivak'e bakarken. Gerçekten de ağır siklet berbat bir durumda. Karşısında Ante Delija var. Ante Delija kim? Ben iki maçını izledim daha önce. Cortes maçına da baktık. Birlikte izledik. Ee, Ante Delija saldırmayı seven, agresif olmayı seven, flurry dediğimiz üst üste yirmili otuzlu, o kadar değil tabii de beşli altılı, rakibini sindirmeye yönelik hücumlar yapan, bir anlamda İbo'yu andıran bir dövüşçü saldırırken. İbo'dan daha isabetli vurduğunu ve daha ağır vurduğunu düşünüyorum ama ve ağır siklette zaten. Marcin Tybura'yı ilk geldiğinde yenmişti. Bu beklenilen bir şeydi. Marcin Tybura da iyice yavaşlamıştı zaten. Waldo Cortes Acosta maçında da gene her zaman gibi rakibini köşeye sıkıştırdı. Kovaladı, üstüne gitti, flörüler yaptı. Sonra bitirmek için artık saldırırken saçma sapan bir şekilde gözüne parmak attı Waldo Cortes Acosta'nın. Ben orada hala kural hatası olduğunu düşünüyorum. Hakem girdi, kameralar girdi, koçlar girdi, ne bileyim spiker girdi, anasını satayım kafesi. Herkes girdi. Öyle bir ana baba günü oldu. Ante Delija'da maçı kazandım diye artık seviniyor falan. Sonra hakem geri başlattı maçı. Ante Delija'daki adrenalin dump'ı düşünün. Adrenalin şoku yüzünden Waldo Cortes Acosta onu yakalamayı başardı. Bir sahilde bitirdi. O yüzden ben bu dövüşü Ante Delija'nın kaybettiğini düşünmüyorum. Göze parmak attığı için diskalifiye olmalıydı, orası öyle. Çok saçma bir tercih yaptı orada. Ve tercih diyorum, evet. Hata olduğunu düşünmüyorum. Bilerek yaptı onu. Yenilmeyi hak etti ama diskalifiye olmalıydı. Eğer parmak atmasaydı çok rahat Waldo Cortes Acosta'yı dövüyordu arkadaşlar. Yetenekli bir adam. Thomas Binal'ın kampında iyi bir kickboksçu. Sergey Spivak'in Ante Delija karşısında pek şans olduğunu düşünmüyorum. Çünkü onun saldırılarından korunacak kadar bir hızı ya da motivasyonu yokmuş gibi geliyor bana. Özellikle son iki maçına bakarak bunu söyleyebilirim. Ante Delija alacak diyorum arkadaşlar. Gelelim bir diğer maça. Dan Ige Melquizael Costa. Dan Ige gibi bir dövüşçü maalesef olmadı. Olmamış bir dövüşçü. Olan halinde de Diego Lopez diyoruz. Son birkaç senede dövüştüğü adamlar baba adamlar. Ancak istediğimiz yere gelemedi. Damon Jackson, Nate Landwehr. Yaşlanmış bir Nate Landwehr'i yendi hakem kararıyla. Sonra Bryce Mitchell'la dövüştü. Ona yenildi. iki bin yirmi dörtte E, Andre Fili'yi yendi. Sonra Diego Lopez de yenildi ki bu maçta Diego Lopez'i neredeyse alacaktı üçüncü roundda. İşler bir değişmeye başlamıştı. Bu dövüşü dövüşe iki saat kala kabul etti. Büyük bir yiğitlik yaptı. O yüzden U F C'nin en sevdiği dövüşçüler arasına girdi. Nasıl ki Diego Lopez de bu dövüşü yaparak ve sonra galibiyet serisine devam ederek U F C'nin favorileri arasında yer aldı. Dan Ige de öyle idi. Sonra Lerone Murphy'ye decision'la yenilmesi var. Burada Lerone Murphy'nin mükemmel bir jab'i olduğunu hatırlıyorum. E, Sean Woodson knockout'la alıyor. Sonra Patricio Pitbull'a yeniliyor. Hakem kararıyla. Kimsenin farklı bir şey söyleyeceğini düşünmüyorum burada. Patricio Pitbull net aldı. Şimdi Marquez Costa'ya gelirsek, Marquez Costa yükselen değer. Ben zombi gibi olduğunu düşünüyorum. Son iki maçında da yenileceğini düşünmüştüm. Pardon, Ariso maçında, son maçında, Morgan Charrière maçında. Çünkü biraz yavaş bir tavrı var. Uyuyormuş gibi bir hali var. Sonradan açılıyor. Ancak kurdun dişine kan değdi. iki bin yirmi beşte dört kere dövüşüp dört kere kazanmak. iki bin yirmi dörtte galibiyet. Burada kaç tane mağlubiyet var? Bakalım. iki bin yirmi üçü saymayın. Burası karışık. Diego Moses'e yenilmiş. Dingo'yu yenmiş. Kim bunlar diyeceksiniz. Steve Garcia'ya yenilmiş ki Steve Garcia baba adam biliyorsunuz. iki bin yirmi dörtte bir galibiyet. iki bin yirmi beşte de dört galibiyet var. Üst üste beş galibiyet arkadaşlar. Şahane. Şahane bir form. Dan Ige'nin yenileceğini düşünüyorum. Çok formda bir Melquizael Costa var. Daha genç ve bir hedefi var. Bence Dan Ige'nin bir hedefi yok. Hatta Dan Ige kaçıncı diye bir bakalım. on dördüncü. Yani Dan Ige'nin rankingden çıkması Melquizael Costa'nın da buraya girmesi için bir fırsat olacak. Featherweight'te. Gelelim co-main event'e. Geoff Neal, Uros Medic maçı. Şimdi Geoff Neal iyi bir boksör. Hatta Neil Magny'den sonra welterweight'in turnusol kağıdı. Gatekeeper dediğimiz adamlardan. otuz beş yaşında, en son Carlos Prates'e yenilmişti. Şuradan son zamanlarına bir bakalım. Rafael Dos Anjos'u Dos Anjos'u yenmişti. Ama orada Rafael Dos Anjos'un bacağında bir sakatlık olmuştu. Sol bacağında. Yine de striking konusunda daha ileride gözüküyordu. Maçı alacaktı yani, öyle hissettiriyordu. <clears throat> Ian Machado Garry'nin tarzını çözemedi. Puanla kaybetti. Shavkat Rakhmonov'a kaybetti ki Shavkat Rakhmonov'la kim karşılaşırsa kaybediyor. O da normal. Vicente Luque'yi gatekeeper olduğu için aşağılarda tutmayı başardı welterweight. Ve Ponzinibbio'yu yendi. Ponzinibbio gibi bir knockoutçuyla hakem kararına gitti.
Geoff Neal'ın striking'in iyi olduğunu söyledik. Çenesi konusunda bir soru işaretim var. Çünkü Carlos Prates'ten birkaç tane darbe yedikten sonra sağlam bir de knockout vuruşu aldı. Ne kadar kendine gelebilir bu altı ayda bilmiyorum. yedi ayda. Ee, otuz beş yaşın getirdiği bir yaşlanma, yavaşlama var mutlaka. Karşısındaki Uros Medic bence Geoff Neal kadar iyi bir tekniker değil arkadaşlar. Mazlum Sadıkov yaşlanmamış olsa Mazlum Sadıkov da yakalayamazdı. Hani e, Soriano'da nasıl knockout olduğuna bir bakmanız lazım Uros Medic'in. Ben hala iyi bir defans olduğunu düşünmüyorum. E, Geoff Neal'ın hızıyla değil, tecrübesiyle yakalayacağını düşünüyorum Uros Medic'i. Yani açık vermeyecektir. Uros Medic'in hata yapmasını bekleyecektir. Hata yaptığında da ödetecektir diye düşünüyorum. Geoff Neal büyük bir ihtimalle bu maçı bitirecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Geoff Neal diyorum. Ve gelelim main event'e. Sean Strickland, Anthony Hernandez. Beklenmedik bir şampiyon Sean Strickland. Sean Strickland neden? Şimdi mazisine bakıyoruz. iki bin yirmi iki son dört senesinde ne yapmış? Bol bol dövüşüyordu bir aralar. Jack Hermansson galibiyeti var. Güzel bir galibiyet. Alex Pereira'ya yeniliyor. Alex Pereira'yı herkes yenilebilir. Ayıp bir şey değil. Sonra Alex Pereira'ya yenilip e, ulan bu adam beni yendiyse ben bundan öğrenmeliyim dedi ve herifle arkadaş oldu. Kampına gitti, ondan öğrenmeye başladı falan. Aynı dili konuşmuyorlar ama arkadaşlar. <laughs> Öyle enteresan bir karakter. Jared Cannonier'a hakem kararıyla yenilmişliği var. Bu maç belki şaibeli diyebiliriz. Ee, Sean Strickland Nasrettin İmamov'u yenmiş. Magomedov'u yenmiş. Magomedov'u T K O ile yenmiş. Ee, Abus Magomedov dalağı olmayan adamlardan bir tanesi. Sean Strickland'da beş round kardiyosu her zaman vardır. Sonra D D P sakatlanmıştı galiba burada. İsrail Adesanya ile dövüşe çıktı ve İsrail Adesanya neye uğradığını şaşırdı. Sean Strickland burada şampiyon oldu. Sonra dedi ki D D P bu işin seviyeli var, seviyeleri var adamın. Kemerimi alayım. D D P Sean Strickland'ı dövdü. Yakın bir maçtı bu. Sonra Paulo Costa'yı yendi. Sonra da D D P ile rövanş yaptı ama bu rövanşta hepimizin gözünden düştü. Neden? Çünkü sizin için ölmeye geldim falan deyip doğru düzgün dövüşemedi. Hatta bu dövüşte de burnu kırıldı. Eskisi gibi değildi artık. Zaten bakın şampiyon olduktan sonra da çok fazla dövüşmüyor. Giderek azalan bir çizelge. dört dövüş, üç dövüş, iki dövüş, bir dövüş. iki bin yirmi altı. Sean Strickland'ın fazla dövüşmemesinin ardında yatan birkaç sebep var. Bir tanesi bence yaşlanması. Artık eskisi kadar rahat iyileşemiyor.
Ee, bir tanesi Sean Strickland özellikle şampiyon olduktan sonra ne kadar fazla para kazandığını gördükten sonra o paraya devam edeceğini düşündü şampiyon olmadığı halde. Ama öyle bir şey yok. O yüzden U F C'ye karşı ileri geri konuşmaya başladı. Zaten konuşmayı maalesef seven bir adam. Kamera görünce kendini tutamayan bir adam. Sürekli konuşuyor. U F C'nin pek sevmediği, politik doğrusu olmayan ama dobra da diyemeyeceğim bir adam. Zevzek bir adam bence. Dövüş tarzına gelecek olursak, rakibini koşarak değil, yürüyerek kovalayan, e, vuruşları daha çok çelmeye çalışan, sağa sola çelmeye çalışan, bacak tekmelerini çekleyen, o çok güzel bir özellik. Bacağına gelen tekmeleri karşılıksız bırakmayan bir adam. Dayanıklı bir adam. İyi bir striker. Yalan yok. İyi bir striker. Anthony Hernandez'den bence çok daha iyi bir striker. Ancak Anthony Hernandez'e bakarsak, Anthony Hernandez de önüne geleni deviren bir adam. Marc-Andre Barriault'dan başlayalım. iki bin yirmi iki. Marc-Andre Barriault galibiyeti önemli. Güzel bir galibiyet. Şahbazyan galibiyeti var. iki bin yirmi dört, yirmi üçte, yirmi dörtte Michel Pereira'yı alıyor. Ki orada adamın yeni pazara çıkartıyor. Hepimize gösteriyor. Bu adam aslında bildiğiniz gibi iyi bir adam değil diye. Hiç dalağı yokmuş. Roman Kopylov maçı submission'da kazandığı bir maç gene. Bakın striker'lara karşı kazanıyor bunu. Hızlı çekelim. Brendan Allen maçı. Brendan Allen maçında ben Brendan Allen'ın alacağını iddia etmiştim. Ve hatta alıyordu da. Ama Brendan Allen geri zekalı bir dövüşçü. Takedown'larda Anthony Hernandez'e üstünlük kuramayacağını görmesine rağmen dövüş içerisinde takedown deneyip üstün olduğu pozisyonu Anthony Hernandez'e bıraktı ve maçın kaderini tayin etti orada. Çok sinirlendim. Anthony Hernandez'e daha önce yenilmişti de var Brandon. Yanlış hatırlamıyorsam. Brandon, durup dururken Brandon Allen'ı saydırıyorum yani. Hernandez'le dövüşmüştü değil mi o? Evet. L F A orta siklet şampiyonluğu için iki bin on sekizde dövüşmüşler daha önce. Neyse. Anthony Hernandez'e dönecek olursak. En son Roman Dolidze'ye on Ağustos'ta yaptığını U F C'de kolay kolay kimse kimseye yapamıyor arkadaşlar. Gerçek bir dominasyon. Ya adamı origami ka- kağıdı gibi katladı diyebilirim Anthony Hernandez. Roman Dolidze ki formda gözüküyordu. Ben kaybedeceğini biliyordum ama formda gözüküyordu. Goril gibi bir adam zaten. Hiç bu kadar tek taraflı olmasını beklemiyordum ama. Gerçekten çok kolay gösterdi. Şimdi bu dövüş Sean Strickland'ın strikingiyle mi geçer? Yoksa Anthony Hernandez'in takedownlarıyla Sean Strickland'ı bitirmesi, submit etmesi mi olur? Ben Anthony Hernandez'ciyim bu konuda. Sean Strickland'ın takedownlarını, Anthony Hernandez'in takedownlarını savunabileceğini düşünmüyorum. Takedown defansı iyi. Mesela takedown yapan kim olabilir Sean Strickland'da? Dricus Du Plessis. Dricus Du Plessis.
D D P diyorum. D D P maçında altı tane takedown var. D D P'nin. E, Abus'un bir tane takedown var. E, Jared Cannonier maçında Sean bir tane almış. Geriye dönüp geriye dönüp bakıyorum. Sean'a karşı kimler takedown almış diye. Alex Garcia almış. Falan filan. Çok büyük güreşçilerle karşılaşmamış. Brandon Allen hariç. Yani bu yüzde yetmiş altılık takedown savunması çok da gerçeği yansıtmıyor gibi. Öyle ahım şahım bir takedown savunması yok. Anthony Hernandez'i de durdurabileceğini düşünmüyorum. Zaten Anthony Hernandez'in kazanacağını söylememin sebebi de bu. Eğer bu iş striking'e giderse Anthony Hernandez'in çok kötü bir oyun planı var demektir. Ya da Kamaru Usman gibi bir anda altı ay içerisinde kampta kendini geliştirdi demektir. Ben öyle bir kendini geliştirme olacağını düşünmüyorum. Anthony Hernandez güreşecektir. Sean Strickland da ayakta tutmaya çalışacaktır. Ee, hakem kararına gitmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Anthony Hernandez yere alamadığı durumda ayakta kum torbasına döner. Sean Strickland'da getirebileceğim bir eleştiri var. Elleri çok hafif. Ee, Anthony Hernandez'in çenesi o kadar test edilmedi. Şimdi hakem kararına gitmeyecektir diyorum ama o söylediğimi değiştireyim o zaman. Anthony Hernandez alır diyorum. Takedown'lar, submission bitirir diyorum. Eğer hakem kararına giderse Sean Strickland alacaktır diyorum. Çünkü Sean Strickland adamı knockout edemese de beş round dövebilir eğer takedown'u durdurursa. Böyleyken böyle arkadaşlar. Bu maçı canlı yorumlayacağım. Birlikte izleyeceğiz. Kart çok iyi değil. O yüzden bir yarışma düzenlemiyorum. üç yüz yirmi altıda bir yarışmamız olacak ama. Şimdiden söyleyeyim, sekiz Mart'ta bir yarışmamız olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.